Selamünaleyküm dostlar. Ekip olarak girdik. Özge var. Diğer arkadaşların isimlerini bilmiyorum. A D C miydim ben?
Vah. Bu kim?
Evet.
Dairot beni döver mi burada?
Ben anlamadım.
Uf, hem de ne güzel döver.
Bot mu bu? Ne bu? Çok bilinçli hareket etmiyor bu.
Estes mi Melisa mı? Ay pardon. Kim lan? Dairot.
Dairot evet.
Ama ya.
Dedim.
Ben dövüyorum, Estes can veriyor ya.
Kaçmadı, kendini şey yapmadı böyle.
Ah be. Helal olsun ama iyi ıskaladı ya.
Hmm.
Valeri burada. Ha buradaymış.
Madem bitti.
Hocam çok ani geldin. Adam korktu. Ha burada.
Aha.
Hanzo geldi size.
Öldüm. Ölmedim. Hanzo'nun bedeni nerede ya?
Gördüm. Gördüm kaç. Var yok aşağı düştü.
Aa, yanlış.
Öldüm.
Galiba bende. Mi? <laughs> Çok güzel dövdüler bizi burada ya.
Yuvarlandık.
Yavarlanarak gel.
Abi dövüyorum dövüyorum Estes hem can basıyor hem şey basıyor ya.
Dairot almam lazım ya. Bunu kasmaması lazım.
Kaplumbağadalar galiba.
Evet, kaplumbağadaydılar.
Beyoğlu'nda bir tramvay.
Ay senin canım.
Abi ne can basıyor ya.
Ben çıkmış. Vay. Bekle ben bir stek kasayım da. O zaman görüşeceğiz seninle.
Helal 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 işte budur ya. Adam nasıl yakaladı be.
Bizimki şey iyi oynuyor ya ormanı. Hoppa.
Hanzo'yu, Hanzo'nun bedenini buldum.
Yok, Franco'yu diyorum ben.
Tam o sırada Yin kill almıştı ya, onu söylüyorsun sandım. Franco da iyi oynuyor tabii, alıştık çok.
Ben bu Dyrroth'u dövemiyorum.
Geleceğim sana.
Bana destek.
Dyrroth'u yakalaman zor ya.
Yakalıyorum da hasarım yetmiyor.
Yakalasam bile senin stand, standları bozar şeyini.
Kuleyi itelim.
Şeyle yetmiyor hasarım.
Hanzo mid de.
Skillini de bozar o senin zaten.
Bak.
Ben garip sesi. Bu aldı onu götürdü.
Ha, adam diyorum.
Franco duyuyorsa beni ultim hazır.
Duyuyor, duyuyorum, duyuyorum.
Çektiğin anda yapıştıracağım.
Çekebilirsem.
Ben mid'e geri döndüm ha.
Thank you.
Aa,
Ultiyi bastım ama. Kule altından kaç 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 kaç. Hocam basacak. Aa, beni de kesti.
Hanzo geliyor. Öldüm. Ölmedim.
Ne can bastım be kardeşim ya. İşte altını da aldılar. Hayırlı işler Robinson abi. Helal. Şimdi sıra bizde. Hanzo gelmezse tabii.
Ne oldu?
Ya bu valet çok sıktı burayı ya.
Yin Dyrroth'u sıkıştırmış.
Bak. Anana.
Oo, oo.
Şeyin bedeni burada Hanzo'nun. Bir daha bir daha bir daha. Ay ölüyordum az daha. Kanka Dyrroth buradan çıkacak.
Tamam.
Ama Hanzo'nun bedeni nerede bedeni?
Ya.
Dyrroth Yin- bedeni şurada Han.
Tutamayız ki bence.
Kaçmaya çalışıyor ama
Hanzo şurada bak.
Hanzo şurada.
Abinin orada. Kaçıyor. Yakalar mısın? Of. Of.
Ama Dyrroth kaçtı. Lan bu buraya nereden geldi?
üstten salmışlar.
Onu Estes çok pis kastırdı var ya. Şimdi kaplumbağadalar bence. Kaplumbağadalar.
Bence orada fight'a girmiş.
çıkamadım.
Kaç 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 kaç.
Bana mı geliyorlar? Evet.
Evet. Yo.
Evet gel.
Evet.
Hmm, bu tarafa geliyordu Melisa'lar. Geliyorum sana. Hanzo'nun bedeni geldi peşinden bak.
Bağladım burayı ama bu Melisa
Melisa çok fena kasıldı ya. Estes var ya, yanından ayrılmıyor ya. Evladı gibi koruyor.
gibi evet. Tamam.
Biraz kule açarsak belli olmaz.
İşte Estes her maç mesela bak.
Şimdi burada alacaklar.
Türk Estes ondan yani.
Dağıtmamız lazım sadece onları.
Çok...
Mecburen ultiyi bastı bak. Yapacak bir şey yok.
Hanzo'nun bedeni mavi mavi.
Kimse ölmedi niye? Kaçtı mı oradan o?
Şey kuklası.
Hanzo'nun
Hmm.
Silvana!
Silvana kaç oradan. Özge ne yapıyorsun orada?
Aldım, aldım adamı. Sakin olun.
Ha. Yok ben sakinim.
Tuttum.
<laughs> Sen öleceksin diye korktum. Onu saflaştı. Normalde ulti de devreye giriyor ama girmedi.
Ay Valir senin ben ya. Aman be.
Ya ne vurdu?
Yin yin yin.
Kuleye girdik abi.
Yin.
O, o Melisa çok sıkıntılı bir tip.
Kule.
Az daha ölüyordum. <laughs> Ama yine kurtardık.
Evet. <laughs>
Hadi hadi hadi. Ah be.
Benim canım azmış.
Kanka ben ölüyorum, ben çıktım oradan.
Neyse şey yap. Melisa'yı almış oldu.
Kaç kaç kaç.
Evet. Neyse yine kurtardık.
Evet.
<laughs> Yine geliyor.
Yine ama
Evet. Mide gidiyorum ben.
Evet, biz bu işi kule, kulelerden yapacağız. Başka türlü T F ile zor.
Evet evet kule kule ite ite. Dağıtmamız lazım. Çok kalabalık geziyorlar.
Pusuyorlar abi büyük ihtimalle. Dikkat edin yani. Valir kafa attı kuleye sadece. Tükürdü böyle kule yıkıldı.
Lord'dalar mı?
Hanzo yanınızda Silvana.
Yanımızda mı?
Evet.
Nerede acaba?
Oralarda bir yerdeydi en son.
Hangi ota bırakıyor kıçını acabası?
Ay hayır ya, bu gitsin buradan. Bu ne biçim vuruyor? Tüh.
Buralarda yok. O zaman Dyrroth'u almaya devam edebilir.
gitti.
Estes.
Hanzo mid değil.
Kanka pusmuşlar işte ya.
Estes önü gözü yaptı ya.
Ben onu diyordum. Melisa pusuyor.
Çok kaçışıyor ya.
Öleceksek de ölelim. Ne yapayım, bu kuleyi alayım bari ya.
Evet evet sen kuleyi al.
Hmm, mavi gitmiş.
Bekleyelim. Melisa ile şey gelecek muhtemelen. Kuleye vursak. Alabilir miyiz? Aa, bana vuruyor.
Valir geliyor Yin. Ben de geliyorum sana.
Ultimi atacağım. Biraz çıksa.
Çıksa ben de ulti atacağım, üstüne atlayacağım ama çok korkak oynuyor.
Kanka benim hasarım var. Ama bizim benim tanklanmam lazım.
Bir şey diyeceğim. Kule zaten çok az. Gelen minyonuna girelim, ben tutayım onu.
Direkt kule- sadece kuleye vuralım.
Gel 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 tutuyorum. Tuttum. Gel kaçtı zaten.
Kaçtı. Ama kuleyi aldık.
Buraya gelecekler bu arada.
Valir geldi. <laughs> O
Ulti gel. Ha.
dikkat.
Girme orada girme girme. Melisa yukarıdan şeye gidiyor.
Şey, aynen. Orada ama alabilirler yine.
Yin orada ya halleder.
Melisa ile şey sıkıntılıydı.
Bence Yin keser onu.
Val
Ama
Kaçarlar onlar.
baksana Melisa'ya.
aa, aldı şeyini Melisa'yı.
Aldı şeye de. Melisa onu alacak galiba.
Şu Hanzo'nun klasının ölmesi lazım.
Öh be.
Melisa
Yetişemiyor ki. İşte estes bozuyor işi ya.
Estes'i alacağız o zaman. Ulti
Tam adamı kesiyoruz gibi oluyor.
Benim manam bitti, ben çıkıyorum.
çık ama baksana hareketlere, değişik değişik hareketleri var ya.
Kanka T F'de toplu
Çıktım ben de.
Çık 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 çık.
Çıktım.
tutarsanız bak toplu kalırsalar benim hasarım çıktı.
Çıktım.
Estes'i yedim be. Oh be.
Helal be.
Şu Hanzo'yu kesip Lord almamız lazım.
Lord'dalar mı?
Lord'dalar mı?
Efendim?
Evet.
Efendim anne?
Ay.
Yok cebimden anne, birazdan koyacağım. Vereyim mi?
Tamam neyse ama
Bak.
Kaç çık çık çık.
Melisa'ya dikkat edin.
Tuttum.
Hayır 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 hayır.
Abu.
Ulti ya. Lord'a attım yanlışlıkla ya.
Ölüyor.
O kim anne? Nereye gidiyor?
Lord'u al yiyin.
Yiyin.
Adamların içine çıkacağım diyecektim ki.
Yine öldü. Estes var öldü.
Sadece Lord
Öldü.
Arkadaş ya.
pençe var adamların.
Ölmüyorlar ki adamlar ya.
Aa, bu sabunu kim aldı?
Bilmiyorum anne. Video deme anneciğim. Anne.
Kule gitti. Geri gel geri.
Adam sıfır candan full cana çıktı bir anda ya. Vay arkadaş.
Hmm.
Hani şu kapıyı örter misin rica etsem?
Gitme gitme. Lord keseceğiz. Geri gel ama arkalanırsınız oradan. Çok ileride kesiyorsunuz bunu ya.
Yok yok halledeceğiz. Şu lordu tutmamız lazım sadece. Estes ya.
Arkasında Estes'le Melisa var. Uy bir vurmuşum Melisa'ya var ya. Ama işte devamını getiremiyorum. Şey adamları ya Tigreal falan olsaydı var ya.
Eh be.
Girdin mi? Tuttum. Adı tuttum. Aa piç.
Aa,
<laughs>
aa bu ne biçim oynuyor?
Melisa çok sıkıntı Melisa.
Ya Melisa'nın oynadığı yok. Estes kurtarıyor onu ya her seferinde.
Baksana can nasıl indi?
Yalnız öleceğim şimdi. Aha.
Ben öldüm. Gitti.
Bu nasıl bir oyun be?
Gel gel eve gir.
<laughs> Geldi. Yeterince istediysen.
Gerçekten
Neyse Hanabi tutacak şimdi oyun ya.
Yok be. Nereden tutacağım?
Yeni geliyor. yedi saniye.
Melisa ne çıkmış? Kaç tane fırtına çıkmış? Bir tane çıkmış. Nasıl o kadar seri ya?
Altından dolayı.
Öldü orada. Tamam Melisa yok. Dairot yok.
Yine öldüm.
Ay Estes.
Ağzına çok iyi bastı.
Tut tut ama ölürdü ama çok
Evet,
Şu Estes'i Allah rızası için biri öldürsün ya.
yavaşlandı.
çok yavaş.
Çok yavaşladı gerçekten. Şu ultim dönsün Valir'e atlayacağım.
Çekemedim.
<laughs> Valire değil bence Estes atlamalısın.
Estes koştu gitti. Köyüne varmıştır o.
Lord'a gider.
Midde lan.
Varmamış. Tamam.
Minyon tutuyorlar midde. Aslında bizim şimdi Lord almamız lazımdı ama geç kaldık. Doğdular.
Yin doğunca saldırabiliriz belki.
Ama doğdular. Diğerleri de doğdu.
Hmm.
Konuşmayı unutuyorum yavaş yavaş. Bizi basacaklar buradan. Geri gel. Yin mavi alacak. Yin'i de basabilirler.
Ortalar ya da aynen.
Lord'dalar bence.
Evet ortalar.
Evet, Lord'dalar. Estes'in ultisi vardır kesin.
Sürekli lord mu alıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya?
Kanka alacaklar öyle orada bence.
Ya.
Çık kanka çık.
Çıkabilir miyim sence buradan?
Yani çıkabilen çık.
Çıkmayayım. Çıkarsam da ö- öleceksem de öleyim ya.
Aldınız be. <laughs> Tamam. Üç.
İnat ettim ama öleceksem de aha, alamamışız. <laughs> Ama herkesi aldık en azından.
Şey Beyze dön. Burayı kırdığında bitecek şey.
Yalnız bizim mid Lord'suz bile bitecek neredeyse şu anda. Hanzo geliyor kaçın. Hanzo geliyor kaçın.
Gelemiyorum desteğe. Minyon base'de. Şu ölümsüzlük.
Ne kan varmış arkadaş herifte ya.
Oha bunları nasıl tutacağız biz?
beş saniye dayanırsanız geliyorum.
Ha, minyona şey açtım ulti.
İyi yapmışsın.
Şey gibi o. Ultiyle kaçmak kadar çaresizce bir şey.
Durduramıyorum.
<laughs> Silvalar da değil mi?
Evet evet. Ya Alfa'yla falan da oluyor.
Kanka bak.
Alfa'nın da öyle.
Ultiyle kaçman gerekir ama. Ya bu minyon üstüme geldi mi vuramıyorum ben bunlara, bir de mesafe koymam gerekiyor ya. Adamlar base'e kadar kovalıyor beni minyonlar.
Ortada buluşmuşlar gene bunlar.
Dağılalım. Hanzo geldi burada. Birazdan atlayacak üstümüze.
Dağılamıyoruz ki.
Hanzo. Neredesin anneciğim?
Size geldiler kanka, çıkın oradan, çıkın çıkın çıkın.
Özge hepsi sende, kaç oradan.
Eee.
Hakka- Hakkari'ye kadar kaç.
Kaç kaç. Tamam.
Yok kaçtık kaçtık.
Kaçabiliyorsan. Hiç arkana, arkana bile bakma.
Benim ölümsüzlük niye dönmedi hala ya?
<clears throat>
Sağlı sollu minyon iteceğiz. Başka çaremiz yok şu an herhalde.
Bana geliyorlar.
Arkalanmam lazım.
Bana geliyorlar şu anda.
Evet. Şimdi biz tekrar arkaya dönelim.
Kanka bak hasarım çok yüksek ama ne oluyor biliyor musun? Saçma bir şey oluyor işte. <laughs>
Estes bozuyor her şeyi.
Evet. Yukarıdan geliyorlar. Yin gidiyor ama
Yukarıda minyon şeyde ki.
geri dönmüşler.
Şimdi burada fight'a gireceğiz. Adamlar bir anda beş kişi olacak.
Gel o oyalansın.
Yukarıdalar. Hemen şu Estes'i keselim oradayken.
Uy, bu tarafa.
Alır mıyız? Gel.
Dyrroth yalnız burada. Çekebilirsen.
Çok şey ama ya.
Ney?
Sabun gibi.
Çok yaklaştım oraya.
O zaman şu valirlere saldıralım.
Ay hayır.
Tuttum.
<laughs> İyi atladın ona.
De öldüremiyorum ki.
Öldü öldü. Hanzo'nun götü nerede?
Hanzo'nu götür şurada bir yerdedir. Nerede? Gitmiş.
Lord mu alsak? Lord alsak.
Ben Lord'a giriyorum arkadaşlar.
Lord mantıklı.
Mıtı fazla. Yalnız biriniz Hanzo'yu kollayın.
Ha, Franco git Hanzo'yu kolla.
Ulti varsa tabii.
Diyor bir yirmi saniyesi var ama Hanzo geldi.
Hanzo geldi.
Geldi.
Şu an gelmek üzere.
Geliyorum ben de.
Az da... Dur lan neredeydi? O base'den gelmiş adam ta.
Lord'u çaldı mı?
Ay, Mide mide mide.
Yok.
Ben gidiyorum.
Base gidiyor.
Ben de gidiyorum.
Ben gidiyorum. Ben de gidiyorum.
Çabuk.
Gidemiyorum. Niye gidemiyorum? O...
Az evvelki ma-
Az önceki maç bize bir ders olmuş.
bizim
Benim sigaram nerede ya?
Hanzo midde, Melisa yukarıda. Ama Hanzo beni buradan nereden buldu?
Hanzo geldi.
Şerefsiz.
Evet, bana, bana geldiler ama
Gel gel gel. Gel
kıçı oraya
gelmeleriyle
buraya koş.
gel.
Buraya koş.
kaçmam iyi oldu.
Buraya koş.
Kanka.
Koş. Koş.
Çaresizim.
Tamam, kurtuldun mu?
Koştum.
Yaşıyorsun. Tamam, ben biraz Lord'la gideyim.
Lord'un önünü mü açsak? Lord'un önünü açalım.
Kimden gidelim?
Melisa yukarıdan oyun bitirmeye çalışacak. Gözünüz haritada olsun.
Ben, ben gideceğim. Şu mavi alayım kaçıyorum.
Lord iki tane minyon kesemedim burada ya.
Ya onların lordu olsa şimdi Beyza almıştı.
Tabii atlamıştı Beyza.
Bizi hep Ali lordlar denk geliyor.
<laughs> Evet.
Bu büyük lord ya, buna bir şey yapamazlar. Eğer şey yaparsak, başarırsak, milyonları itersek işleri zor.
Bari koridor açalım şuradan bir tane diye. Aha çok iyi. Kim o?
Ne oldu?
Birini gördüm.
Le Estes başaramadın değil mi?
Bas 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 bas.
Aa, arada ölüyorum.
Estes kurtardı her seferinde onu zaten ya.
Yok yok ölmüyor. Sakin ol.
Tamam.
Estesi çek. Estes.
Ölümüne girin arkadaşlar. Ölün ama sakın geri gelmeyin.
Ana ama kaçtı, evine kaçtı.
Kaçmamış. Aa, Hanzo'yu.
Yok, ev.
Estes.
Bir, bir kişi kaldı.
Aa, rakip takım ya. Bir kabul et.
Allah.
Ha. Ha.
Şöyle şöyle yapalım.
Ha.
Basa basa yapalım.
Oh.
Dur ben de yapacağım.
<laughs> Havamızı da atalım diyorsunuz yani. Güzel maçtı valla. Elinize sağlık.
Ay gelmedi. Kanka şarjı şuradan şöyle getirsin. Ben de takacağım.
Ya destansı dönüş verdi. Biz bu hallere düşecek adam mıydık?
<laughs>